İptal edilsin, iptal edilsin, iptal edilsin. İstanbul Sözleşmesi iptal edilsin, iptal edilsin, iptal edilsin. İstanbul Sözleşmesi. İptal edilsin, iptal edilsin, iptal edilsin. İstanbul Sözleşmesi iptal edilsin, iptal edilsin, iptal edilsin. İstanbul Sözleşmesi. Neslimizi kurtaralım, ailemizi kurtaralım, Rahman'a kul olalım, belaya duru diyelim. Neslimizi kurtaralım, ailemizi kurtaralım, Rahman'a kul olalım, belaya duru diyelim. İptal edilsin, iptal edilsin, iptal edilsin. İstanbul Sözleşmesi iptal edilsin, iptal edilsin, iptal edilsin. İstanbul Sözleşmesi.
İstanbul Sözleşmesi ile 6284 sayılı İftira ve Fuhuş Kanunu bir an önce iptal edilmelidir.
İptal edilsin, iptal edilsin, iptal edilsin. İstanbul Sözleşmesi.